Hayırlı seneler.
Çok teşekkür ederim.
Maşallah.
Hadi kalkayım da fotoğraf çekelim.
Yo otur otur sen kalkma. Çekiyor onlar.
Oldu mu?
Çek bakayım.
Düşmanlar görsün, gazetelere verin.
Düşmanlar çatlasın he. Türk önde, Türk ileri. Getir bir daha elini öpeyim şöyle. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Teşekkür ediyoruz. Üç, iki, bir, üfle.
Karanlık çağ
Kahve mi? Sade kahve.
Tamam bastı.
Oo Hakan. Teşekkür ediyoruz ya. Eline sağlık. Çok güzel olmuş ha.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Barem'de ALBAM ve OBAM hem öğrencilerimiz hem misafirlerimizle birlikte yeni yıl programlarına katıldık. Çok güzel bir program yapmışlar. Jüri olduk. Naciye teyzemiz doksan beş yaşında maşallah. Burada çok güzel bir aile ortamı var. Öncelikle tüm yaşlılarımızın, gençlerin, özel bireylerin yeni yılını kutluyoruz. Bütün Osmangazi'de, Bursa'da ve ülkemizde yaşayan insanlara yeni yılın sağlık, başarı, mutluluk, huzur getirmesini temenni ediyoruz.